Ne güzel diziydi. Aa, sonuncu kurabiye. Hey, bir kurabiye daha kalmış. Benim o. Neler oluyor? Bunu sen de görüyor musun? Pekala, bu hiç normal değil. Ama çok havalı görünüyor. Olamaz, kırdın. Hayır, sen kırdın. Aa, bu hiç iyi olmadı. Yeni meydan okuma. Çok heyecanlı. Hadi başlayalım. Bunu hiç beklemiyordum. Kurabiyeleri kırmazsanız sizin için iyi olur. Anlaşıldı mı? Seni tanımak güzeldi Sky. Pekala, uyum sağlayan hayatta kalır. Bunu yapabilirim. Uf, bu iğne minicik. Hadi ama. Odaklanmalıyım. Göründüğünden daha zormuş. Saçını düzeltecek zaman buldu. Claire'in yaptığını yapsam yeter. Ne yaptığını biliyor gibi. Daha iyi bir açı bulmalıyım. Aa, nasıl gidiyor? Ne? Huysuzluğu üzerinde. Yoksa beni mi taklit ediyor? Bunu neden yapıyoruz bilmiyorum ama neyse. Ne yapıyorsun? Asıl sen ne yapıyorsun? Cidden mi? Bu minik iğnenin kendine hayrı yok. Şimdi ne yapacağım? Kullanabileceğim başka bir şey olmalı. Bu işe yarayacaktır. Alt tarafı bir daire. Başarabilirim. Sanırım oluyor. Ah, ah! Bu iyiye işaret değil mi? Kendimle gurur duyuyorum. <laughs> Doğru yoldayım. Güzelmiş. Yemeği bırak da oyununu oyna, yoksa karışmam. Yeni bir deodoranta ihtiyacım var. Bir dakika, terimde özel bir şey mi var? Kurabiyeyi eritiyor. Belki de yalayabilirim. Stresi saymazsak bu aslında iyi geldi. Kesinlikle işe yarıyor. Çok zaman alıyor. Daha hızlı bir yöntem olmalı. Başardım. Daireyi çıkarmayı başardım. En iyisi yemek sanırım. Biraz sertmiş. Ay, bir hata yaptım. Görmemiş gibi yapsan olmaz mı? Lütfen, hayır, bu bir kazaydı. Bir tane daha verirsen yapacağıma söz veriyorum. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Hayır. Aa, bu çok utanç vericiydi. Olamaz. Su tabancası mı? Cidden mi? Ah, neyse, kalkmama yardım et.
Aa, karpuz. Bu harika. Karpuzu severim. Evet, gerçekten de karpuz. Beni izle. Önce buraya doğru çevirelim. Sonra da... Etkileyici. Daha bitmedi. Jöle. Vay canına, bu çok havalıydı. Jöle nefis görünüyor. Yumuşacık. <laughs> Bu harika bir tat. Daha fazla yemeliyim. Sen diyette değil miydin? Kendimi durduramıyorum. Ay, biraz düştü. Boşa gideceğine mideme gitsin. Pekala, sıra bende. Hazır ve fırlat. Vay canına. Bunu Japonya'da öğrenmiştim. Ne kadar etkileyici. Neredeyse bitti. Ah, olamaz. Hayır. Kendimi fazla kaptırdım. Harika. Karpuzun saçlara faydası olduğunu duymuştum. Gerçekten mi? Hayır. Önce ben başlayabilir miyim? Vay canına. Popit ve şekerleme. Önce şekerlemeyi deneyeceğim. Fena değilmiş. Vay canına. İşte bu çok etkileyiciydi. Acaba tekrar işe yarayacak mı? Buna bayıldım. Tıpkı sihir gibi. Ama gerçek hayatta yaşanıyor. Çok mutluyum. İşleri biraz ciddiye almanın vakti geldi. Bununla. Popit'in üzerine eritilmiş çikolata dökmek gibisi yok. Bu fikri çok sevdim. Şimdi de geri kalanını bitireceğim. Çok güzel, harika görünüyor. Şimdi biraz bekleyelim. Bu kadar süre yeterli olmalı. Dikkatlice çıkaralım. Vay canına, yenilebilir popit ve harika bir şey. Önce küçük parçalarla başlayacağım. Müthiş görünüyor. Nefis! <laughs> Bu meydan okumaya bayıldım. Ben de açabilir miyim? Tabii ki, hadi bakalım. Pekala. Ya çok şirin. Acaba? Buldum, hazırım. Niçin? Matematik sınavı için mi?
Eğer bunu buraya, şunu da şuraya koyarsam... Tabii ya, bunu nasıl düşünemedim? Şimdi son kontrolleri yapmalıyım. Haha, her şey yolunda gibi. Fakat termodinamik yasaları burada geçerli değilse dünyamız güneşin etrafında dönüyor. Güneş dünyanın etrafında dönmüyor ki. Penguenlerin ayakları nasıl üşümüyor? Buldum, işte bu. Bayıldım mı ben? Neler oluyor? Hey, buradan bakınca her şey daha büyük görünüyor. Dikkatlice. İşte oldu. Sırada bu var. Bu çok eğlenceli. Yavaş yavaş tamamlanıyor. Yaşasın. Tam bir sanatçıyım. Ne yapıyorsun ki? Çok sıkıldım. Sabırlı ol. İşte ustalık eserim. Ona tek boynuzlu şeker atı adını verdim. Aa. Bu beni biraz üzdü ama neyse. Şaka yapıyorum, şaka. Harika görünüyor. Denesene. Çünkü ben istemiyorum. Biraz yapışmış ama önemli olan lezzeti değil mi? Bir daha Sky'la yemeğe çıkmayacağım sanırım. Ama ne kadar yumuşak ve akışkan malzemeleri var baksana. Sağlık görevlilerini hızlı aramaya aldım. Çok güzel, denesene. Ah, benim alerjim var, sağ ol. Bana göre hava hoş. Geri sayımla açalım mı? 3, 2, 1, aç. Sanırım burada eksik bir şeyler var. Evet, içinde bir şeyler olması gerekmez miydi? Şuraya baksana. İşte aradığım meydan okuma bu. Gizemli kutu mu? Acaba içinde ne var? Zaten gizemi burada değil mi? Hazırsan açıyorum. Oo, vay canına. Geri sayım başladı. Acele et. Oyalanmayı bırak. Hadi başla. Çikolata sosu en sevdiğim. Bardağın etrafını çikolatayla kaplayacağım. Bunu doğrudan yesem olmaz mı? Sıra dondurmada. Üzerine biraz karamel sosu ekleyeceğim. Vay canına, dondurmanın rengi ne kadar güzelmiş. Süt olmadan milkshake yapamayız değil mi? Oo, bu nefis görünüyor. Bu süs şekerleri çok sevimli. Bu resmen bir sanat eseri oldu. Bu işi meslek olarak mı yapsam? Donat mı? Neden olmasın? Peki nasıl sığacak? Claire ne yapıyor? Neyse, sürem doluyor. En iyisi yemek. Acele et, daha hızlı çiğne. Ama tadı çok güzel. Bak, şeker serpiştiriyorum. Daha fazla donat almalıyım. İyi görünüyor. Hey, benim de donatım oldu. Aa, bak bir kupa. Ruj mu? Ayakkabı mı? Tüm gün bunları aradım. O kupa benim. Bu ruj da öyle. Görüşürüz. O da bunun bir parçası mı? Ha, neyse. İşte ihtiyacım olan şeyi buldum. Oo, krem şantiye bayılıyorum. Bir şey mi dedin? Bu harika. Şimdi daha harika oldu.
Dilimi kamaştırdı. Başka neler var acaba? Aa, selam. Süreniz. 5, 4, 3, 2, 1. Süreniz doldu. Şimdi milkshake'leri inceleyeceğim. Çok doğal. Doğallık güzeldir değil mi? Temiz hatlar, güzel detaylar, estetik olarak tatmin edici. Kazanan Claire. Evet, biliyordum. Ben harikayım. Ve ödül olarak bunu içeceğim. Nasıl ya? Vay canına, ballı jöle. Buna bayılıyorum. Şu şekerlere baksana. Biraz sıkacağım. Bir dakika. Bakıyorum da zorlanıyorsun. Spor salonuna daha fazla gitsem iyi olacak. Sanırım başarıyorum. Başaramadım. Olduğu gibi duruyor. Bu çok üzücü. Hah, buldum. Bunu hep yanında mı taşıyorsun? Bu artık kişisel bir mesele. Ballı jölemi istiyorum. Sanırım çok büyük öfke sorunları var. Çık artık şu şişeden hadi. Biraz sakin mi olsan? Bu kadarı yeter. Bu kez olacak. Cidden mi? Hiç kıpırdama yok. Hemen döneceğim. Bunun işe yarayacağına eminim. Sanırım şişe benimle alay ediyor. Kapıdan bile daha dayanıklı çıktı. Sen şimdi görürsün, günah benden gitti. Bu hiç adil değil. Nasıl ya? Ah merhaba, bana yardım eder misin? Ne haber? Ben de az önce spor salonundan çıktım. Bunu iyice sıkmanı istiyorum. Sanırım güçlerime bir şeyler oluyor. Bunu başarabilirim. Neyse, teşekkür ederim. Sen olsan hangi tatlıyı denerdin? Yorumlarda bizimle paylaş. Videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli meydan okuma için kanalımıza abone olmayı unutma.